Merhabalar.
Merhaba.
Özgür Özel'e bir saldırı oldu bugün Sırrı Süreyya'nın cenaze merasiminde. Nasıl de- değerlendiriyorsun?
Vallahi abi yani e, adamın vurmasını gördüm de e, haklı gibi vurdum abi çünkü hani e, bu zamana kadar adamın konuşmaları falan hep e, yanlış konuşmaydı abi. Adamın vurmasını hak gördüm abi yani ben.
Özgür Özel'in mi?
Evet.
Nasıl mesela, nasıl bir yanlış konuşma yapıyor?
Yani yalan yanlış şeyler konuşuyorlardı. Konuşulur yani yalan yanlış şeyler konuşuluyordu. O yüzden abi yani adamı vurmasını haklı gördüm yani. Tabii o kadar kişinin içinde vurmamaz, vurması şey değil de. Zaten korumalar orada.
Yalnız haberin var değil mi? Bu vata- vuran vatandaş iki tane çocuğunu katletmiş. on altıyı cezaevinde yatmış.
Dayı onu bilmiyorum. Ben adamın sadece vurduğunu gördüm.
Kınıyorum. Kendilerine geldi mi bir hakaret davası açıldı mı? Kendisi dünya kadar gençlere eylem yaptığı için cezaevinde üç yüz küsür tane arkadaşım cezaevinde. Onlara bir hakaret davası açıldı. Kendisini büyük ihtimalle salacaklar. Yani bunu biliyorum. Saldıran kişi salacaklar. Ve bunu söylemek istiyorum.
Saldıran kişi katilmiş biliyorsun. Çocuklarını öldürmüş.
Ya norm, bu ülkede normal. Şimdi birbirini affedersin, İstanbul'da Ahmet Mutezi diye bir genç bir arkadaşımız öldü, öldürüldü.
Evet.
Hala davası sürüyor, erteleniyor, davası sürüyor, erteleniyor. Ya ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlarıma, genç arkadaşlarıma, üniversiteli arkadaşlarıma. Arkadaşlar direnin. Direndikçe var olacağız. Var oldukça başımızdakiler gerisini anladılar.
Abi muhakkak baştakında suç. Başka bir yerden suç iş yapamam.
Yani?
Ama Cumhurbaşkanından başkasından inanamam ben yani. Onun adamlarıdır. Şey yapacak abi.
Yani Cumhurbaşkanı mesela geçenlerde C H P'liler için telef olsunlar falan dedi. Bu, bu sözlerden mi cesaret alıyor birileri acaba?
Tamam ben ondan ondan cesaret alıyor abi. Onlar, onlar şımartıyor zaten bunları. Ben de C H P'liyim yani. Şimdi açık konuşmak lazım. Ben kimliği de gösterebilirim yani.
Yok, göstermenize gerek yok.
Şimdi açık, yani burada yani o sebepten burada tamam ama şımartan satan o adam. Başka kimse değil. Ama inşallah çıkarsa İmamoğlu gagasını keserler. Zannetme.
Nereye gidiyor Türkiye?
Uçuruma. Uçuruma gidiyor abi.
Nasıl uçuruma gidiyor mesela? Ne anlamda uçuruma gidiyor?
Abi abi ne anlamda, her anlamda uçuruma gidiyor. Hani dış devletleri demiş işe destek yapacağız diye kendimiz gidiyoruz. Şimdi açık konuşmak lazım.
Geçinebiliyor musunuz?
Ben emekliyim dayı. Hem emekliyim hem çalışıyorum. Yine de tamam mı? Tek başımayım ben. Tek başıma. Tamam mı? Yine de geçinemiyorum. Bilmem. Ben bir pazardan pazara demiş, geliyorum işte Bursa'da gezersem geziyorum. Onda yalnız bedava geliyorum şey, belediyelerden onun için.
<laughs> Belediye bedava olduğu için.
Tabii.
Olmasa
Gelemem.
Şey bugün şey olmuş.
Nasıl?
Bu Özgür Özgür'e tokatı atmışlar.
Özgür Özel'e mi?
Bu Osmanlı tokatıymış, bu Kürt tokatıymış, neymiş bu?
Bilmiyorum, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ben şöyle değerlendiriyorum. Biri gıcık almıştır, bir tokat yapıştırmıştır. Oyun değildir bu.
Onu kendi şahsını beğenmemiştir, tokatlamıştır. Normal.
Bu doğru bir şey mi peki?
Ya tabii ki doğrudur. Bu ülkede doğru olmayan nedir? Sen bana söyle, ben sana cevap.
Ben soruyorum işte.
Çünkü biz her dilden konuşmayı biliyoruz. Bizim vereceğim.
Yani Özgür Özel'e tokat atan adam doğru bir iş mi yapmıştır?
Doğru bir iş yapmıştır. Çünkü o da siyaseti nasıl yapıyor biliyorsun? O da başta nasıl duruyor? İnsanları kandırarak, insanları da ee, yani hırkızdır o da. İnsanlar da çalıyor, çırpıyor.
Kim yapıyor bunu? O tokat atan adam mı?
O, o tokat değil. O Özer neydi ismi?
He. Özgür Özel mi?
Özgür Özel. Ya ama hepsi çalıyorlar abi. Orada
Nasıl çalıyor ya?
çalmazsa yukarıda durmaz. Tayyip onu hemen indirir.
Allah Allah.
Hepsi onun elemanlarıdır.
Ama şimdi tokat atan adamdan haberin var mı?
Bunlar hep.
E, İki tane evladını katletmiş. on altı sene cezaevinde yatıp tahliye olmuş bir katil.
Ee, bak sen benim noktaya geldin.
Evet.
Şimdi sana cevabını vereceğim.
Evet.
Bu nedir biliyorsun dayı?
Evet.
Şimdi o adam iki çocuğunu katletmiş, dışarıda geziyor değil mi? Özgür Özel kimdir? Bunlar bizim başta durup adaleti sağlıyorlar değil mi? Devlet adam, devlet adamları değil mi?
Muhalefet Partisi'nin genel başkanı.
Dev
Ülkeyi yönetmiyor ama.
Kim yönetiyor? Hak hukuk olduğu zaman o da aynıdır, o da aynıdır.
Cumhurbaşkanı yönetiyor.
Bunlar bunlar bu model adama yol veriyorsa bunlar daha çok katliamlar yaparlar.
Yani ne demek istiyorsun? Yani Özgür Özel mi yol verdi bu adama? Kendisine tokat atan.
Vallahi verebilir. Çünkü onlar baştayken Dersim katliamı oldu. Sen bunu biliyor muydun? Onlar baştayken.
Üzüldük, ne diyelim abi. O Özgür Özel değil de demokrasiye saldırı olmuştur.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz bu ülkede?
Yok, hanım burada pek güvenli, hanım yanında pek güvenli hissedemiyorum.
Hanımın yanında güvende. Niçin abi öyle dedin ya?
<laughs> Ya,
Yenge hanım seni ne yapıyor yani? Şiddet mi uyguluyor yenge hanım sana?
ya soru sordum, ben <laughs> cevap verdim.
Ben duymadım ama evet.
Tokat attılar.
Aa, kime atmış koskoca?
Bir katil, bir katil. İki tane çocuğunu öldürmüş.
Çok üzüldük, çok üzüldük.
Nasıl memlekette güvende hissediyor musun kendini?
Olmaz. E, şimdilik pek ortalığa çıkmıyoruz. Yaşlıyız biz, yetmiş altı yaşındayız.
Geçinebiliyor musun teyzeciğim?
E, ikimiz emekliyiz, çok çalıştık. Bir de kira alıyoruz, çok şükür biz.
Kiranız olmasa, sadece bey amca e, emekli olsa geçinebilir misin?
Yok, geçinilmez, geçinilmez. Hep beni kapattı, otur gitme işe diye. İyi ki ben ona dinlememişim. Yoksa nerede faturaları etmeyecekmiş onun maaşı.
Geçinemem diyorsun ya tek maaşla. Ama Cumhurbaşkanı emekliler yılı ilan etmişti.
Tek maaşı.
Ne oldu?
E, bilmiyorum.
Sen de geçinemedin, geçinemedin sen.
Şimdilik işte iki kişi çalıştığımız için, şeyimiz olduğu için kiramız oradan.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Sağ
Özgür Özel'e bir saldırı oldu bu Sırrı Süreyya'nın cenaze merasiminde. Haberiniz var mı?
Vallahi ondan haberim yok. Seyretmiyorum. Çok haber seyretmiyorum.
Niye seyretmiyorsunuz?
Ee, yani ülkenin hali belli yani. Çok böyle haberlerle de özellikle toplum manipüle edildiği için e, sosyal medyadan takip etmeye çalışıyorum. Bunda da genelde küfür ediyorum, sinirleniyorum. Yani herhalde kasıtlı yapıyorlar. İnsanlar birçok vakada e, herhalde yani bir yerlerde bir troller var. Toplumu bir yere yönlendirmeye çalışıyorlar.
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın, evet, e, troll deyince Cumhurbaşkanı'nın C H P'lilere yönelik geçen gün bir telef ifadesi kullanmıştı.
Ya çok sağlıklı haber de alamıyoruz.
Bundan, bu söylemlerden cesaret alanlar böyle e, bir şiddet uyguluyorlar mı sen, sizce?
Yani bu şiddete biz aslında alışık bir toplumuz. Sadece bunlarla değil, bundan önce de şiddet uygulandı. Yani gençler öldürüldü bu ülkede. Yani sağ sol davasına bir sürü insan öldürüldü. Ee, yani e, insanlar elbette e, güvendikleri bir yerlerden e, bir, bir şekilde cesaret alıp yapılabilir. Yani hala ülkede şeyler var mesela. İşte e, mafya liderleri var. Cezaevlerinden çıkartıldı bunlar. Bunlardan önce de vardı bu adamlar.
Bir de cezaevlerinden çıkartılmakla birlikte o mafya lideri gitti Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti.
İşte ama bu mafya lideri burada altmış senedir, elli senedir bu ülkede mafya lideri, yeni mafya lideri değil yani, bunlarla çok alakalı değil. Toplumsal bir tepki koyamıyoruz biz. Yani e, bölmüşler bizi, şu parti, bu parti, işte şu taraf, bu taraf. E, her gelen iktidara bir şekilde halkın sırtından nemalanıyor. Ya ben şuna inanıyorum, hiçbir zaman iktidarlar halkın isteğini halka vermezler. Yani hak ettiğini halk hiçbir zaman iktidardan alamaz. Halk anca bunu kendisinin zorla alması lazım, onlara vermezler.
Niye böyle bir şey yapamıyor peki halk?
Yani dünyada bu böyledir. Yani hiçbir zaman şu halkın şey fikirsel olarak şey yapmışlar, çökertmişler.
Yok, halk niye böyle bir adım atamıyor?
Yani düşünmeyi bize bize düşünmeyi de onlar öğretti. Nasıl yaşamayı onlar öğretiyorlar. İşte buradan alışveriş yapacaksın, böyle giyineceksin, evini böyle düşüneceksin, şey böyle düşüneceksin, böyle de düşüneceksin diyorlar. Yani düşünmeyi de bize onlar öğretiyorlar. Biz kendimiz
Ben size bir hatırlatma yapayım. Özgür Özel'e bugün saldıran vatandaş katil, iki tane evladını öldürmüş. on altı yıl cezaevinde yatıyor ve tahliye oluyor.
yani bu normaldir. Ben e, birkaç sene önce e, ufak yaşta kızlara cinsel taciz girişiminde bulunan bir çocuğa müdahale ettim. Mahkemede e, hakim onu bıraktı. Yemin etmediğim için hakim onu bıraktı. Yani sen niye yemin etmiyorsun? İşte namus, şeref. Ya ben etmek istemiyorum yemin dedim. Onu bıraktı, benimle uğraştı. Savcıdan sağ olsun, savcı sağ olsun ya da diğer hakimler ceza verdirmek istemedi. Yani her şeye biz ideolojik bakıyoruz. Sadece o taraf değil ki yani bu taraf da ideolojik bakıyor.
O zaman toplum çürüyor mu sizce?
Toplum yani bir şekilde iflah olur. Ben toplum iflah olmaz demiyorum. Ama içinde bulunduğumuz vaka, siyasi, ekonomik zaten toplumun ne halde olduğu belli. Ben şunu diyorum. Yani bir kere bu toplumda şey olsa, yani gerçekten bir bilinç olsa, gerçekten bir izzet olsa ya bu milletvekillerinin dokunulmazlığı nedir ya? Hiçbiri dile getirmiyor. Yani bu adamlar bunları yapacaklar tabii. Milletvekillerinin dokunulmazlığı var. Beni yönetmek için gelmiş. Benden oy istemiş. Bana hizmet edecek. Benim için kanun çıkartıyor ama kendileri o kanundan muaflar.
Yargılanmıyor. E nasıl düzelecek abi? İşte baştan düzelmesi lazım yani.
Yani görmüşsünüzdür geçen sosyal medyada belki takip etmişsinizdir. Bu menzil cemaatinin artık akrabası mıdır nedir? Güvenlik şeridinde e, çakarlı araçla geziyor.
Evet, evet.
Ondan sonra bize ihtisaslı falan filan bir araç diye bu ifadeleri kullanabiliyor yani.
Yani bakın yüz yıl önce bakın yüz yıl önce tek ve, tekke ve zaviyeler sözde kapatıldı.
Kimden yüz buluyor bunlar peki?
Yani bunların kapatılması lazım. Bir şekilde bunlara tedbir alınması lazım. Ama bu adamlar sistemi beslediği için yüz yıldır bunlara kimse dokunmadı. Bunlar değil sadece. Bunlar öncekiler dokundular mı? Yok. Sadece olmazsa olmazlar var. Başörtüyle okula giremezsin dedi. Ne oldu yani girmedin? Başörtüyle meclise giremezsin dedi. Ne oldu? Ne kazandın yani? Bu adamlar ama bir taraftan bunlara oy besle, oy pompaladıkları için bundan önceki iktidarlar da bunları beslediler. yüz yıl, yüz yıldır bu insanlar bunların milletin başına bela. Niye? Dini bir şekilde ketmediyorlar. Halkı bir şekilde uyutuyorlar. E bundan, bunun karşılığı olarak da iktidarlardan besleniyorlar. İşleri bu yani. Bundan önce de böyleydi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Evet abi.
Haberiniz var mı?
Haberlerde izledim. Bir provokasyon olmuş ama yapanın Allah cezasını versin. Şerefsizlik yapan.
Yapanın cezasını yargıçlar vermemiş herhalde. Ama şöyle bir şey var.
Verecekler verecek.
Bu vatandaş iki tane evladını katletmiş. on altı sene cezaevinde yatıp tahliye olmuş.
Onlardan haberim yok, bilmiyorum.
Bir de böyle bir skandal var.
Bilmiyorum abi.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz Türkiye'de?
Şükürler olsun, güvenliyiz. Allah devletimize, milletimize zeval vermez. Şükürler olsun, hamdolsun.
Yani bu yaşananlar neden e, meydana geliyor peki? Yani bir genel başkana, bir partinin genel başkanına bu kadar böyle yakınına gelip cürette.
Olayın tamamen ne olduğunu bilmiyorum. Bir bilgim yok hani.
Peki e, Türkiye nereye gidiyor böyle?
Türkiye vallahi inşallah iyi olur diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi şu anda çarşı pazar iyi. Şu anda. Ama önceden çok kötüydü ama şimdi iyi.
Gençlik merhaba.
Merhaba.
Annenden izin aldık.
Evet abi.
Ekonomiyi soralım sana.
Abi her şeye zam geliyor her gün.
Evet.
Abi, abi çikolata alamıyorum abi.
Nasıl her şeye zam geliyor ya? Çikolata mı alamıyor?
Abi,
Sen çikolata alamıyorsan annen size sağlıklı besleyemiyordur belki de, öyle mi?
abi besleniyoruz da abi.
He. Ama çikolata alamıyorum diyorsun.
Bir yer alamıyorum abi, onu seviyorum.
Evet.
Abi bir yerde bir yer, fondü diye bir şey var abi, çikolata.
Evet.
Abi yüz T L'ydi. Bugün baktım abi iki yüz on beş T L.
Sen de çikolata yeme, gofret ye ya.
Gofret de pahalı abi.
Bisküvit ye.
Yok yok, ekmek alsın ekmeği sana yazsın.
Ekmek ye. Ekmek ye. Annen ekmek. Bak eskiden çocukluğumuzda biz annem benim, benim ekmeğin üzerine toz şekeri ekelerdi. Onu ye. Ne yapacaksın çikolatayı?
Çok iyi.
<laughs> Hani diyorlar ya pasta bul, şey, ekmek bulamıyorsan pasta ye diye. Sen de öyle yap yani.
Abi. Öyle de yapıyorum abi.
Evet. Nasıl okul nasıl okul?
Her şey İyi abi.
Peki kaça gidiyorsun, sana bir soru sorayım.
beş abi.
Beşe gidiyorsun. Geçtiğimiz yıl okul kantininden kaç paraya ne alabiliyordun, bugün ne alabiliyorsun?
Abi geçen sene abi elli T L'ye tost ayran alıyordum abi.
Hı. Şimdi?
Abi şimdi sadece tost geliyor.
Tost alabiliyorsun.
Evet abi sadece.
Peki sen alabiliyorsun. Annen sana harçlık veriyor, baban harçlık verebiliyor. Senin aynı sınıfta okuduğun arkadaşların alamayanlar var mı?
Var abi.
Ne yapıyorlar onlar peki?
Evden getiriyorlar ekmek.
Ekmek arası ne yapıyorlar? Ne getiriyor mesela öyle?
Salatalık <laughs> koyuyorlar abi. Çikolatalı ekmek öyle abi.
Öyle mi?
Evet abi.
Onlarla yetiniyorlar yani. Öyle içecek falan içemiyorlar.
Evet abi. Yok abi su.
Su içiyorlar.
Evet abi sadece.
Teşekkür ederim. Özgür Özel'e bugün bir saldırı oldu. Sırrı Süreyya Önder'in cenaze merasimi çıkışı.
He.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben saldırıları, insanlara mesela yaklaşımı, o şekilde yaklaşımı sevmiyorum.
Evet.
Hoşlanmam yani öyle şeylerden.
Güvende hissediyor musunuz Türkiye'de kendinizi?
Türkiye'de kendimi güvenmek için,
Güvende hissediyor musunuz?
gü- güvende hissetmem için diyorum zaten. Kendini savunabilmek.
Savunabilir misiniz böyle bir ortamda?
Ben savunuyorum.
Şöyle söyleyeyim yani bir genel başkanı, bir partinin genel başkanı, ulu, ulu orta tokat atan bir adam size ne yapmaz?
Ciddi olmak lazım. He. Ee, bazen ciddiyetini sakınmak lazım. Yani insanlara karşı ne şekilde davranmanı bilmen lazım bence.
Peki bu böyle Özgür Özel'e bu şekilde davranan, bu şekilde hakaretler savuran kişiler kimden cesaret alıyorlar?
Kimden cesaret alıyor? Cesaret almıyor bence. İnsanlar kendini bir şey zannettikleri için yapıyorlar. Yani dünyayı sanki onlar savunacakmış gibi. Dünya onların elindeymiş gibi.
Bu vatandaş biliyor musunuz?
Öyle bir şey yok.
Haberiniz var mı? Katilmiş, iki tane evladını öldürmüş.
Doğrudur. Yok ben bilmiyorum. Çok haberleri izlemeye vaktim olmuyor.
İzlediğinizde görürsünüz.
Doğrudur. Ben doğru bulmuyorum. Tabii ki yurt dışının kanunları bazı şeyler hoşuma gidiyor. Yalan yok yani. Yurt dışında mesela böyle şeylere daha fazla ceza veriyorlar. Bence ya cezaları artıracaklar ya da insanlar haddini bilmesi lazım artık.
Teşekkür ederim.